Size merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynayacağız? Yorumlara şu an yazın. Yorumlara yazın. Doğru mu bildiniz, doğru bilemediniz mi? Düt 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 düt. Hangileri var söyleyeyim mi? Among Us var. Super Bear var. Onlardan birini oynayacağız. Ve boya oyunu var. Şu an turuncu olan bir şey var ya arkadaşlar. O var. Bir de o resimdeki Red Imposter var. Sizce hangisini oynayacağım? Tabii ki Red Imposter oynayacağım. Şu an size güzel bir şey göstereceğim. Bekleyin. Alın size güzel bir şey. Gördünüz mü? Alın size güzel. <laughs> Hadi bakalım. Ben şu an kırmızı bir şeyim. Yani kırmızı bir impostorum. Hangi üstü alacağım acaba? Yok, yetmiyormuş bu. Hadi bakalım. Şunu uzaktan vursaydım ya. Çok güzel olurdu. Kimi vuralım? Mesela bunun kapısını kapatalım mı? Mesela. Aha, ikisini patlatabilirim. Tamam. Temizle. Temizle, temizle. Bitti. Hayalet görev yapıyor. Hayalet nasıl görev yapıyor ya? Yapmıyor. Hayaletin görevi yoktu arkadaşlar. Değil mi? Yalan. Yalan. Aha, ikisi. Ya farklı yere geçin ya. Bak ben birini burada böyle bir tutacağım. Tamam mı? Yürüyemeyecek. Hayır, bitiyormuş. Emin değilim. O çok gıcık bir oyun arkadaşlar. Yüklemeyin. Ya Super Bear'a girdim. Bence siz Super Bear oynayacağımı düşündünüz ama o değildi. Kimi patlatalım? Bakın arkadaşlar, bunlar zor patlatmak. Ha, ikisi oraya geçti ya. Bu ikisi yan yana oluyor. Kapatacağız. Bir kişi çıkacak. Tamamdır.
Tamam, birinin işi bitiyor. Görevler bitecek. Oğlum patla. Gelmesen. Gelmiyorsun. Gelmiyor. Ya görevler bitti şimdi. Ve birimiz de görecek. Ya al. Git. İlk defa böyle gittim. Hiç kaybetmemiştim bu oyunda. Video çekerken kaybetmem. Neyse. Ya gitsene, oyun internet gitti. Tamam. O zaman bu oyun internetsiz. Bunu oynamayalım ama. Şimdi o boya oyununu mu oynayacağım? O kırmızı mavili olanı mı oynayacağım? Yoksa Süper Bir mi? Yoksa Among Us mu? Yorumlara yazın şu an. Yorumlarda bekliyorum. Şu an yorumlar dolsun. Yazın. Bakalım hangisini seçeceğim. Tabii ki yakaladım. Piu. Bir de arkadaşlar ne var söyleyeyim mi? Neydi adı? Bir de Brawl Stars var. Hangisini oynayayım? Yorumlar doldu. Doldu. Seçtik. Tabii ki Brawl Stars. Yeni güncellemeyle bir başlayalım dedik. Perita! Hı? Hiçbir şeye sesi havlıyor. Elmas. Wow, wow. Aldık. Dükkanda neler var? Koş. Çift hesaplaşma oynamayacağım.
Hiç hesaplaşma oynayalım mı? Oynayalım mı? Hadi oynayalım ya. Kaplumbağa, kapibaraymış. Aa, kapibarayı ben çok seviyorum ama en sevdiğim hayvan yine de köpek arkadaşlar. <laughs> Neymiş ki bu? Bu ne? Ha, şey yazmıyormuş. Bilmiyorum. Yo ho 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 ho. Bu güçlü arkadaşlar. Benimki çok güçlü. Bak bunu yenebilirim. Ne gördüğün gibi. Yo. Yo. Ha, ben elemişim. Ya niye benim... Ya bilerek attı çocuk beni ya. Of, ben senin kafana vurayım. Senin yüzünden öldüm, kaçamadım. Duvara çarpıyorum. İyi oldu. Çok mutluyum. Öldün. <laughs> İyi gelmiş. Ben senin yo ho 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 ho. Annemin resmini var. Annemin resmi var. Onu göstermemeliyim. Annem yüzüm görmesini istemiyor arkadaşlar. Hı. Yani videolarda çıkmasını istemiyor. Yo ho ho ho. Ya ben şu özel gücümü kullanmadım. Sen o özel gücümü kullanmamışsın, görmedim. Siz de kim öyle demişsinizdir. Evet. Yorumlara belki yazanlar olur. Ana gittik. Sen yenemezsin dedim yani. Ama kaybettik. Gaz güçlüydü. Ya ben o Mortis, şeytan Mortis kostümünü açmak istiyordum ya. Çok güzel olmuş. Bir de şunu da açmak istiyorum. Poco'nun kostümünü. Ali'ninkini çok beğenmedim arkadaşlar. Hank Emz. Onlar gelsin. Onlar en güzelleri. Hank Emz ve Poco. Bunun kostümlerini ben çok sevdiğim için onlarınkinin gelmesini isterim. Ve ben bayağı elmas alıyorum. Nasıl derseniz. Tabii ki de <laughs> Parayla alıyorum. Sizin için alıyorum. Bazen karakterler alıyorum sizin için. Tabii ki. Ama siz olmadan alıyorum bazen. Hep alasım yok. İki tane karakter almalıyım tek. Ha, eziksin. Ezik. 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 Dislike'ım olsa. Var da bende yok şu an. Kullanmıyorum. Ha, bu gider. Daha bana fırlatamadı. Hem uçmadı ki. Ha, Shelly sıkıntılı arkadaş. Aa, ultisi. Aha ultisi. Gel senin ben senin işin. Kaç kaç kaç, anam öldüm. Eymen. Eymen. Bizim okuldaki arkadaşımızın ismi tabii ki. Belki oldu. Aynı. Ya gözlüklerinden anlıyorum baba. Senin gözlüğünden anlıyorum. Hadi al şunu ya. Sen zaten güçsüzsün. O karakteri de aldım ben. Niye aldıysam güçsüz. İyi oynayamıyorum. Ha. Beni yakalarsın. Gidiyorduk. Yakaladı ya. Aynı Janet gibi ya. Janet de ultisini de çok zor atıyor. Hiper şarjı daha kolay arkadaşlar. Siz hiper şarjını alın. Bende yok. İsterseniz alın. İsterseniz almayın. Ben yine gittim. Evet, Lumi. Çok güçlü değil arkadaşlar ama iyi oynuyor. Benim karakter. Ne diyebilirim ki? Saldırayım mı? Yok. Benim hiç yüküm yok. Bana saldıracak. La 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 la. La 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 la. Ali yenilmişti ki. Kaç kez vurdum ona?
Kostümümü değiştireceğim. Bu güzel. Benim en sevdiğim kostüm bu değil ama bu. Bunu sevmiyorum. Bu daha güzel. Ana. Aa. Karakter çıkıyor mu arkadaşlar? Çok merak ediyorum çıkıyorsa. Aha, kutuyu kostüm.
Try some snake oil extract.
Ana çok güzel. Karakteri açtım açtım. Bitti karakter. Açılıyor. Bunu kullanacağım. Bunu çok merak ediyorum. Oha. Oha. Hep çıkıyor. Çok güzel. Burada çıkmasını çok sevdim ya. Oo. Şimdi ne gösteriyor bu bana? Bir şey gösteriyor da. Oo, aslan bir şey. Alalım mı? Almayacağım ya. Yetiyor mu almayacağım. Ne gösteriyor arkadaşlar? Ne gösteriyor bu? Ne çıktı? Hiper şarjlı bir şey mi çıktı? Anlamadım. Neyse geçelim. Stu'nun kostümüne bakalım mı Stu'yu? Ben söylemiyorum. Çok zor söyleniyor. En güzel kostüm bu. Ama artık bu. Hadi gelin bir oynayalım. Çünkü çok güçlü bu karakter. Arkadaşlar bekleyin. Dynamite'ı yeneriz. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Deneyeceğim. Deneyeceğim ya. Merak ediyorum. Ay çekiyormuş. Kötüymüş. Hayır. Cinnim ben. Cinim. Ultimi attığımda cin çeker ya, oyum ben. Sanki ona benzemedim mi? Ölürsün tabii. Onun kaç yükü var acaba? Sen başlama arkadaş. Ben kendim oynayacağım.
Heh, ay. Bazı kostümleri aldım. Çok mutluyum. Hangilerini açtım diye göstereceğim size. Aha, bunu alalım. Heh. Uy, yandı ki. Yandı. Bitti. <laughs> Ben ellerim sandım. Hadi. Ya öldün sen ya. Öl ama ya. Öl sen gerçekten ya. O yeşil şeye dokunduğu için hızlandı bu. Ben mi alayım? Şimdi öleceğim. Angela beni kaybettirdi. Gel, gel. Çektim, çektim. Ezik, ezik, ezik. Gitti arkadaşlar. Angela. Angela karakterini ben sevmiyorum. Sivrisinekleri güzel değil. Bazı kişiler Angela'yı sevmiyor. Çok küçük bir karakter. Zaten. Aa, eledim ya. Ya ben doğduğumda alsana onları. Kendisine alıyor. Bana almıyor. Ben böyle kişileri sevmiyorum. Gıcık kapmıyorum ama sevmiyorum. Gerçek senin için. Ah, ah. Gitti tamam. İşte bitti. Aa, ben ne dedim? Yandı. Aa. İşte Stu'nun kostümü böyle bir şey. Güzel, sevmedim değil. Hemen ekrana bak. Hadi bir karakter. <gasps> Niye ekrana bakıyorsam? Hadi ben de bir. Ben bunu beğenmedim, bu daha güzel. Şimdi arkadaşlar hangilerini açtım diye bakalım mı o kostümlerden? Gelin hangilerini açmışım. İlk açtığımı hatırlıyorum. Ne acaba? Bu tabii. İlk açtığım o. İkinci bu.
Enjoy your treat.
Tamam, gelin kullanalım. Çok merak ediyorum. Çok güzel gözüküyor. Her kostüm nasılmış? Gördük. Ateş etmelerini merak ediyorum tek. Nerede gördünüz mü? Siz gördünüz ama ben göremedim ya.
Ya karakterin resmini unuttum. Arkadaşlar uzun zamandır oynamıyorum o karakteri. Nasıldı ya? Gözlüklü bir şeydi. Yüzünü hatırlamıyorum. En yukarıya bir çıkalım mı? Anne ama video çekiyorum. Sesiniz duyuldu söyleyeyim. Burada çekiyorum. Arkadaşlar. Heh, Byron.
The reptiles are growing restless.
Adı Byron'muş.
Try some snake oil extract.
Bunu kullanacağım.
I shall return.
Ay yanlış yanlış.
Try some. I shall. Try some snake oil extract.
Kaçtık. Özel güçlerini merak. Oyuncu aranıyor. <laughs> 9 10 9 10 9 10 diye gidiyor. Aha arkada Byron var. Arkada Byron var. Onu gördüm. Kit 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 kit. Kimi yenelim?
Reptiles are growing restless.
O ateş etmesi güzel. Beğendim bu karakteri. Karakter diyorum. Şeyi. Hayır, Spike çok güçlü. Ben git ya Spike. Spike beni seviyorsan git. Spike beni sevmiyorsan git. Spike beni sevmiyorsan git. Kaç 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 oğlum kaç kaç. Aha üstüme atlayacak. Hı, orada o kadar da uzağa atlıyor mu? Çok uzağa atlıyor arkadaşlar. Bilmiyorum ben ki çok. Ne kadar atladım. Ya dişlerim çok döküldü. Döküldü.
Reptiles are growing restless.
Döküldü. Döküldü ne ya? Döküldü. Aha. Mandy's Candy. Yani Mandy. Son tur. Son tur. Son tur. Piper var bence. Burada Piper çıkar. Çıkmıyor. Hep dediğim çıkmıyor. Ama bazen çok çıkıyor arkadaşlar. İyi mi bu?
Gidiyorduk. <laughs> Ama ben niye bu? Onu yanıma sokmayın. Dikkat, dikkat. Üstüme atlamayın. Üstüme atlamayın ya. Kaybettik. Çok gıcık. Gitti. İyi oldu. <laughs> Al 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 al. Aldım. Aldım. Ben geldiğimde aldım. İyi. İyi. Mutluyum. Almıyorum. O çok mutluyum. Niye attım ki onu? Boş boş. Ulti, ulti, ulti. Ben seni tutamıyorum. Gitti. Like atıp abone olmayı unutmayın ve bay bay.